Narin Güran'ın babası ilk kez böyle konuştu. Beş evladım olabilir ama... Diyarbakır Valiliği, Bağlar ilçesi, Tavşantepe Mahallesi'nde yirmi bir Ağustos'ta kaybolduktan sonra dere yatağında cansız bedeni bulunan sekiz yaşındaki Narin Güran'ı arama çalışmaları ile ilgili ortaya atılan iddialara yönelik açıklama yaptı. Narin'in babası Arif Güran da iddianameden sonra sessizliğini bozdu. Gönlünde bu vahşeti kimin yaptığının belli olduğunu söyleyerek cinayeti net aydınlatacak iki kamera olduğuna dikkat çekti.
Zaten bellidir benim gönlümde ve niyetimde kim kızıma öyle yaptığı zaten belli. Ama bu cinayeti net ve net aydınlatacak iki tane kamera var. Şu an bu kameralar ortaya çıkarsa zaten her şey ortaya çıkacak. Bu iddianamede diyorlar ki senin eşin, oğlun, kardeşin Nevzat, Nevzat Bahtiyar benim evime giremez.
Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinde kaybolduktan on dokuz gün sonra cansız bedeni Eğertutmaz Deresi'nde bir çuval içerisinde bulunan sekiz yaşındaki Narin Güran cinayetini aydınlatmak için geniş çaplı soruşturma başlatıldı. Bu kapsamda aracında Narin'in D N A'sı bulunan amca Salim Güran, başta olmak üzere Narin'in cansız bedenini taşıdığını itiraf eden Nevzat Bahtiyar, Narin'in annesi Yüksel, ağabeyi Enes, amcası Fuat ve onun eşi Hediye, kuzenleri Muhammed Kaya ve Birsen Güran, yengesi Maşallah, halasının eşi Mehmet Şevket Kaya, Salim Güran'ın işçisi Mehmet Selim Atasoy ile oğlu Ramazan Atasoy tutuklandı. Ancak iki ayı aşkın süredir devam eden soruşturmada katil ya da katillerin kim olduğu hala bulunamadı.
Ben onlara teşekkür ederim. O kadar seviniyorum ki. O kadar titizce davranıyorlar ki. O kadar hoşuma gidiyor ki. Ben de bile şüphe ediyorlar. Ben gerçekten çok mutluyum. Hepsi benim kızım için yapıyor. Beni götürsün, babasını götürsün, abisini götürsün.
Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığınca hazırlanan ve Diyarbakır sekizinci Ağır Ceza Mahkemesi'nce kabul edilen iddianameye göre anne, amca, abi ve Nevzat Bahtiyar hakkında iştirak halinde çocuğa karşı kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istenirken ilk duruşmanın yedi Kasım'da yapılacağı açıklandı.
Bugün burada musallada yatan aslında bizim vicdanımızdır, insanlığımızdır. Cenab-ı Hak bizleri vicdan sahibi insanlardan eylesin.
Duruşma tarihi beklenirken, Narin Güran'ı arama çalışmaları ile ilgili ortaya atılan bir iddia tartışma yarattı. Valilikten yapılan açıklamada, bazı internet haber sitelerinde, jandarma Narin Güran'ı bulmak için muhtarı alıp üfürükçüye gitmiş şeklinde haberlere yer verildiği, ancak iddiaların gerçeği yansıtmadığı belirtildi.
İnşallah devlet kızımın katilini Allah'ın izniyle bulacak ve ben inanıyorum. Türk milleti gerçekten benim kızımı bir manevi olarak kızlarını saygı.
Açıklamada şu ifadelere yer verildi. Çeşitli internet haber sitelerinde jandarma Narin Güran'ı bulmak için muhtarı alıp üfürükçüye gitmiş şeklinde haberlere yer verildiği görülmüştür. Kamuoyunun doğru bilgilendirilmesi maksadıyla konu ile ilgili olarak açıklama yapma ihtiyacı doğurmuştur.
Hiçbir şey söyleyemeyeceğim, sadece Allah hakkını bırakmasın inşallah. Günahsız bir yavruydu sadece. Yani bütün köyün kurbanı oldu sadece.
Diyarbakır ili Bağlar ilçesi, Tavşantepe Mahallesi'nde yirmi bir Ağustos iki bin yirmi dört günü saat sekiz ellide kayıp ihbarı alınan Narin Güran'ı arama çalışmaları konusunda uzman personel ve teknik araçlarla yapılmış aramalar esnasında yapılan tüm ihbarlar titizlikle değerlendirilerek ilgili mevzuat çerçevesinde gerçekleştirilmiştir. İcra edilen aramalar esnasında iddia edildiği gibi jandarma personelinin üfürükçü tabir edilen şahıs veya şahıslarla herhangi bir görüşmesi söz konusu değildir. Yapılan asılsız ve maksatlı haberlerle ilgili olarak hukuki süreç başlatılacaktır.
Benim acım çoktur. Başka Narin kaybolmaz. Başka analar ağlamasın. Sen biliyorsun bu beş gün ne çekiyor. Sen biliyorsun beş gün biz ne çekiyoruz.
Öte yandan Narin Güran'ın tutuklu olmayan ağabeyi Baran Güran da sessizliğini bozdu. Baran Güran, annesi Yüksel ve kardeşi Enes'i savundu. Narin'in ağabeyi Baran'ın iddiasına göre cinayette baş şüpheli tutuklu bulunan itirafçı Nevzat Bahtiyar. Narin'in tutuklu olmayan abisi Baran Güran, sosyal medyadan tutuklu ailesi için yaptığı paylaşımları silmiş ve bu dikkat çekmişti. Duruşmaya sayılı günler kala sessizliğini bozan Baran Güran, Neler Oluyor Hayatta programına konuştu. Narin'i kim öldürdü? Sorusuna yanıt bulamayan abi Güran, annesi Yüksel ve kardeşi Enes'i savundu. Asla bu cinayeti işlemeyeceklerini söyledi. Hedefindeki isim ise en büyük şüphe duyduğu kişi olan Nevzat Bahtiyar'dı.
Canımdan bir parçaydı, tamam. Ben onun saçının telini dünya değiştirmem. Bunu herkes biliyor. Benim ailemde beni tanıyan, benim daha önce hayatımda olan kız arkadaşlarım bile biliyor Narin'e ne kadar önem veririm. Bu kız rahmetli yukarı çıkmış olsaydı bizimkilerden biri görürdü. Bu rahmetli yukarı çıkmadan önce bu namussuz bu kızı almış.
Nevzat mı?
Tabii.
Peki Baran, Nevzat kardeşini niye öldürsün sence?
Bir insanın içi pisse, bir insan pislikse, kızını öldürdüğü halde on dokuz gün boyunca her akşam gelip yanında oturan bir insan, ben nereden bileyim bir araba ticareti oluyor.
Nevzat bu ticarette zarar da ediyor. Biz onu evimizden kovmuştuk o zaman.
Baran Güran'a annesinin gizlice kan aldırdığı iddiaları da soruldu. Güran, Siverek'ten gelen iki kişinin anneden böyle kan alınırsa Narin'i bulabileceklerini söylediğini ve onların da buna inanıp jandarmayı aradıklarını, hatta kan alındığı anlarda jandarmanın da orada olduğunu iddia etti.
Baran, annenin bir şırıngayla ambulansta kan aldırdığına dair söylentiler vardı jandarmadan gizli.
Doğrudur. Doğrudur. Siverek'ten iki tane adam geldi. Dedi ki biz bu çubuklar üzerinde biz bu çocuğu bulacağız. Garanti veriyoruz. Bunlar geldi, amcam jandarma personelini aradı. Hatta kan verdiği zaman e, videoya aldık ve yanında jandarma personelleri duruyor. Videosunu avukatlarımıza verdik.
Yani
Bunu mahkemede sunacaklar.
Enes'in uyuşturucu kullandığı iddialarını da yalanlayan Baran Güran, hayatı boyunca sigara bile kullanmadığını, zaten yapılan testlerde de bunun ortaya çıktığını ileri sürdü. Baran, ne alkol ne de uyuşturucu, hiçbiri çıkmadı dedi.
Enes, annenin dediği gibi hırçın, uyuşturucu kullanan biri mi yoksa amcan Salim'in dediği gibi içine kapanık, kızlara bile aşık olmayan?
Benim kardeşim on sekiz yaşındadır. Hayatı boyunca sigaradan hiçbir şey kullanmamış ve bunun da devletin bir hastanesi var. Öyle bir şey olsa götürüp test yapabilirler. Ki yapıldı zaten. Bütün testleri yapmışlar. Ne bir alkol ne bir uyuşturucu, hiçbir şey yok.
Abi Baran Güran, Enes'in kolundaki ısırığı da, gözündeki morluğu da açıkladı. Baran Güran, Narin'e duyduğu üzüntü nedeniyle kendisine zarar vermesinden kaynaklandı dedi.
Bu köyde bir kere olsun köylüyle kavga etmeyen tek kişi Enes'tir. Şimdi Enes'in kolundaki ısırığı jandarma tespit etmedi. Jandarma Enes'e diyor ki senin gözünde bir şey yoktu, ne oldu gözüne? Diyor ki abi diyor ben mısır tarlasına gittim. Mısır tarlasına yaprakla suratıma vurdu. Ondan sonra o gün Diyarbakır hastanesinden bir haber geldi. Dediler ki bir tane kız çocuğu var. Narin'e çok benziyor, sahipsiz, hastaneye atmışlar. Kötü bir durum olmuş olabilir düşüncesiyle Enes'i götürmüyorlar. Götürmedikleri için kendini yumrukluyor. Ondan sonra Enes'i de getiriyorlar. Hastaneye gittiğimizde Narin olmadığını anladık ve eve geri geldik. Eve geldiğimiz zaman ise çünkü herkes ağlıyor ya, o da sırf annem ve babama sesi gitmesin diye kolunu ısırarak ağlıyor.
Cinayetin baş şüphelisi amca Salim Güran olsa da Baran Güran'a göre amca değil. Baran'ın iddiasına göre cinayette baş şüpheli soruşturma kapsamında tutuklu bulunan itirafçı Nevzat Bahtiyar'dı.
Bize çıkanları yanmazdı, bizi yandı. Gülistan'ın annesi yanmış, bize yanmazdı. Herkesin diğerleri de yanmazdı.
Öte yandan Narin'in babası Arif Güran da iddianameden sonra sessizliğini bozdu. Gönlünde bu vahşeti kimin yaptığının belli olduğunu söyleyerek cinayeti net aydınlatacak iki kamera olduğuna dikkat çekti.
Bu kızım, bu vahşi zaten bellidir benim gönlümde ve niyetimde kim kızıma öyle yaptığı zaten belli. Ama bu cinayeti net ve net aydınlatacak iki tane kamera var.
Şu an bu kameralar ortaya çıkarsa zaten her şey ortaya çıkacak.
Bu kamera görüntülerinin ortaya çıkması halinde her şeyin ortaya çıkacağını belirten Güran, bu iddianamede diyorlar ki senin eşin, oğlun, kardeşin Nevzat. Nevzat Bahtiyar benim evime giremez. Nevzat Bahtiyar normal şartlarda da benim evime giremez. Gelmişse de bu balkonda ya bahçede oturmuştur. Hem canımı alıyorlar, kalkıp oğlumu, hanımımı, kardeşimi içeri alıyorlar. Kızım Türkiye'nin simgesi oldu. Toplum net bir şekilde bu cinayetin aydınlatılmasını istiyor. elli baro başkanı mahkemeye katılacak. Katılsınlar, benim için katılıyorlar. Zorla denilmese de gideceğiz dedi.
Bu iddianamede diyorlar ki senin eşin, oğlun, kardeşin Nevzat, Nevzat Bahtiyar benim evime giremez. Nevzat Bahtiyar normal şartlarda da benim evime gelmemiş bir insandır. Gelmişse de bu balkonda oturmuştur ya da abu dışarıda oturmuştur. Dünyada görülen bir şey var mı? Hem canımı al- alıyorlar, parçamdan hem parça alıyorlar, hem de kalkıp oğlumu, hanımımı, kardeşimi içeriye alıyorlar. Öyle bir şey var mı? Benim kızım Türkiye'nin simgesi oldu. Ben burada Türkiye seksen beş milyon insana sesleniyorum. Eğer toplum her şeyin bu davada her şeyin peşine vermişler. Diyorlar ki bu cinayetin net ve net aydınlatmasını istiyorlar. Değil mi? Burada tabi baro başkanı, Türkiye'deki elli tane baro başkanları mahkemeye katılacakmış. Katılsınlar. Benim için katılıyorlar. Kızım için.
Sizleri zorla getirme kararı çıktı.
Zorla demese de gideceğiz. O önemli değil. Burada önemli olan tek şey bu cinayeti işleyen kim?
Benim sekiz yüz metre karşımda kamera var. Evim karşısında Dara iki askeri üs bölgesi kamerası var. Güneş vurdu deniliyor. Nevzat'ın dereye gitmesine de güneş mi vurdu? Şu an tam karşımızda. Bu noktada durduğumuz halde kızımın rampaya çıktığını bile göremiyoruz. Fazla bir şey istemiyorum. İlk günden beri kızımın bu patikayı aşmadığını söylüyorum. Karşımızda havalimanı mobesesi var. Şu rampayı görüyor. Kızım çıktı mı çıkmadı mı diye konuştu.
Ben ilk günde söylemişim. Bu cinayeti tek çözümü, tek çözecek kilit nokta şu an tam karşımızda Dara iki askeri üs bölgesinde üç tane kamera var. Yani bir kameranın çıkarılması bu kadar mı zor? Güneş vurdu diyor. Güneş vurdu. Tamam. Bu, bu, bu rampaya güneş vurdu. Nevzat'ın dereye gitmesine de güneş mi vuruyor?
Güneş mi vuruyor? Şu an tam karşımızda. Allah peygamber için. Bakın şu an bu noktada durduğumuz halde kızımın rampaya çıkışını bile çıkışını bile göremiyoruz. Şu an burada bak, arada beş metre, on metre var. Kızımın rampaya çıkışını bile göremiyoruz.
Diyorlar ki H T S, tamam H T S var doğrudur. Nevzat bırakmadı kızım rampadan çıksın. Vahşi adam bırakmadı kızım çıksın. Şuraya gelseniz H T S iki metre kaysa benim oturma odama geliyor. Buraya gelseniz mutfağımın içine atıyor. Şuraya gelseniz salonuma atıyor. Bir nokta bu kadar mı şaşmaz? Bugün hepsinin müebbet yemesi benim için önemli değil. Kızımın cinayetini işleyen belli değil. Dara ikinin iddianameye alınmasını istiyorum. İddianameye girerse cinayet çözülecek. Katil ya da katiller belli olacak.
Şuraya gelsen herhangi bir duvar var mı? Yok. Bakın şuraya gelseniz H T S iki metre kaysa benim oturma odama giriyor. iki metre. Buraya buraya gelseniz buraya gelseniz mutfağımın içine atıyor. O H T S dedikleri. Şuraya gelseniz salonuma atıyor. Yani bir nokta bu kadar mı şaşmaz? Bir H T S'nin noktası şu, şu an bu. Benim salonumdur ya, arada bir duvar var, bir duvar. Bu nasıl bir tespittir? Bir insan oraya caddeye gelse bu benim yatak odamdır. Evimin içine gözüküyor. Yani bu bir test, bir, benim için bir kanıt değil. Benim için tek kanıt. Bugün onların hepsinde muhabbet yediği ya da yememesi benim için önemli değil. Neticede benim kızımın cinayetini işleyen benim gözümde belli değil. Buraya geldiği zaman benim diğer odamdır. Yani bu bu şekil midir? Benim köyüm havaalanına beş kilometre uzaklıkta bir kırsal bir köy değil. Dara iki kameranın iddianamesine girmesini istiyorum. Ben buradan İçişleri Bakanı'na çağrıda bulunuyorum. Yalvarıyorum. Dara ikinin kamerasını iddianameye alınmasını istiyorum. Eğer Dara ikideki kamera gerçekten iddianameye girerse bu olayın hepsi çözülecek. Ve katil ya da onların deyişiyle katiller. Benim deyişiyle katildir.
Katilin Nevzat Bahtiyar'dan başka kimse olmadığını kaydeden Güran, iftira atıyor ve bir katilin lafıyla bir anne cezaevinde duruyor.
Bir ağabeyi, bir amcayı cezaevinde durduruyor. Delili, tespiti varsa durdursun. Ona bir şey demiyorum. Gözümde benim ailemdir. Devletin gözünde şüpheli ise cezaevindedir. Bugüne kadar cezaevine de gitmemişim. Hiç kimseyi ziyarete de gitmedim. Sebep nedir? Niçin gitmedim? Kızım benim için farklıydı. Dünyam, hayatım kızımdı. Beş evladım olabilir ama kızım başkaydı. Allah hakkımı bırakmasın ifadelerini kullandı.
Nevzat Bahtiyar'dan başka kimse değil, iftira atıyor. Ve devlet şu an bir katilin lafını dinleyerek bir anneyi cezaevinde durduruyor. Bir ağabeyi, bir amcayı cezaevinde durduruyor. A, delili tespiti varsa durdursun. Ben ona bir şey demiyorum. Ben ilk günde demişim. Benim gözümde benim ailemdir. Devletin gözünde şüpheliyse cezaevindedir. Ben bugüne kadar cezaevine de gitmemişim. Hiç kimseyi ziyarete de gitmemişim. Sebep nedir? Niçin gitmemişim? Ben, kızım benim için farklı bir şeydi. Benim dünyam, benim hayatım kızımdı. Beş evladım olabilir ama benim kızım farklı, başkaydı. Allah benim hakkımı bırakmasın.